Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Konuşmasını yapmak üzere Profesör Doktor Tüttürcan Bey'i sahneye davet ediyorum.
Merhaba herkese. Bugün sizinle pasif içicilik hakkında konuşacağız. İkinci el tütün dumanı, sigara ve nargile gibi tütün ürünlerinin kullanıldığı durumlarda kapalı alanları dolduran dumandır. Bu dumanın solunması pasif içiciliktir. Siz gençlerin de maruz kaldığı ve sevdiklerini maruz bıraktıkları gibi ben de üniversite yıllarımda sigara dumanına sevdiklerimi maruz bırakıyordum.
Sana kaç kere söyledim şu sigarayı yanımda içme diye. Sürekli aynı şeyi yapıyorsun. Hiç hoşuma gitmiyor Tüttürcem. Yeter!
Arkadaşımın yanında her sigara içtiğimde sigara dumanından dolayı gözleri yaşarıyordu. Nefes almakta zorlanıyordu. Sürekli öksürüyordu ve bir süre sonra başının ağrıdığını söylüyordu. Ama ben onu pek ciddiye almıyordum. Keşke. Sigara 4000'den fazla zararlı madde içermektedir. Bunların 40'tan fazlası kansere yol açmaktadır.
Buna ek olarak da zamanla sigara dumanına maruziyetten dolayı akciğer kanseri oranı %32, kadınlarda ise meme kanseri oranı %90 arttığı belirlenmiştir.
Evet arkadaşlar, eşim Nikotin Su şu an o %32'lik dilimin içerisinde. Bu durumun ciddiyetini o zamanlar pek anlamamıştım. Ama şu an kanserle savaşıyoruz. Bu hataya biz düştük. Siz düşmeyin. Sigara içmeyin, dumanın olduğu yerlerde bulunmayın.